Ekranlara yıllardır deprem uzmanlarını çıkarıyorlar. Deprem oldu olacak asıl mevzuyu kimseye konuşturtmuyorlar.
Doğru diyorsun vallahi.
Az sonra nasıl bir deprem uzmanı olduğunuzun siz de farkına
Kanıtlayacağız.
Doğru diyorsun.
varacaksınız. Onu söyleyeyim.
Hasan abi en büyük uzman şu anda.
Göreceğiz, göreceğiz.
Bugün ben oraya oynuyorum.
Herkesin açıklamalarına göre göreceğiz. Şimdi deniyor ki işte 6.2'lik bu fay kırıldı. Oradan enerji açığa çıktı. Bir daha kolay kolay deprem olmaz. Hayır, olur mu öyle şey? Bu işte falanca fayı da tetikledi. Sırada o var. 7 olacak, 8 olacak, 9 olacak, 10 olacak. Öbürü soruyor bu fay kaç metre diyor. Belki soruyor kaç kilo diyor. Öbürü diyor ki yerin ne kadar altında, ne kadar üstünde. Alıyorlar haritaları. Fayı kurcalıyorlar abiciğim. Ellemeyin, bırakın şu fayla uğraşmayın diyesi geliyor insan.